Hey, hadi durma, aşk yerlerde bu zamanda. Dön gel gönlüm farkında, sen gibi biri yok bu cihanda. Hey, hadi durma, aşk yerlerde bu zamanda. Bulamazsın sen yazgında, ben gibi seveni bu cihanda. Perspiration King.
Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Ozan. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomda son videoyu göstereceğim. Benim amacım şuydu arkadaşlar. Ben Uber'de bir hafta çalışmak diye bir video hazırlamak istedim. Herkes nasıl işte diğer YouTuber'lar e, lastikçide bir gün çalışmak, işte garson olmak, ne bileyim işte şunu yapmak, bunu yapmak diye farklı meslek dallarını deniyorlar ve sizlere video çekiyorlarsa bizler niye böyle bir video çekince büyük bir sansasyon oldu? Onu çözmüş değilim. Çünkü çok fazla böyle yerden yere vuranlar oldu. Gerçi kimlerin vurduğu da belli. Şimdi biz tarafsız olduğumuzu anlatmaya çalıştık. Fakat insanlar bunu anlamadı. Anlamamak için direndi. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Biz tarafsız. Uber de bizden artık. Çünkü Türkiye'de. Taksi de bizden. Çünkü Türkiye'de. Türkiye'de olan her şeyi kabullenmek zorundayız. iki bin on beşte Uber Türkiye Operasyon Müdürü e, Austin Kim bir e, röportajında şunları söyledi arkadaşlar. altmış ülkede bir kere Uber var. Öncelikle bunu bilin. iki bin on beşte verilen bu bilgiler. altmış ülkede Uber var. E, ve üç yüz otuz şehirde Uber işliyor. Tüm araçlar gerekli lisans ve belgelere sahip arkadaşlar. Yani e, benim kullandığım araçlar araçlar da öyleydi. Bütün belgelere sahipti. Başkalarının kullandığı Uber araçları da tüm belgelere sahip. Peki bu belgeler ne işe yarıyor? Arkadaşlar bu belgeler Ulaştırma Bakanlığı ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından alınmış belgelerdir. Ama ne tür belgeler? Şimdi bunlarla Uber yaparım, ben taksicilik yaparım anlamında mı? Hayır, tabii ki değil. Şimdi doğruya doğru, eğriye eğri konuşmak lazım. Burada çevirme olduğu zaman Uber'im dememesi gerekiyor sürücünün. Eğer Uber'im derse burada da bir e, farklı bir şey oluyor. Ceza yiyor. Çünkü bakanlık tarafından onaylanmadı daha. Sadece bir süreçte. Ama onaylanmayacak mı? Bence onaylanacak. Ama süreçte olduğu için daha tam böyle e, mühürlenip onaylanmadığı için şu an için yasal değil. Ve bundan dolayı da ceza yiyorlar. Ben de bir kere yedim. Onu gösteremedim size. Ulaştırma Bakanlığı ve belediyeden alınan belge nedir? Taşımacılık belgesi arkadaşlar. Bir de sürücülerden istenen evraklar var. Bunlar da eğitim oluyor, sınavdan geçiyor ve bir de sabıka kaydı oluyor. Yani suçlu herhangi bir, yani daha önce suç işlemiş herhangi bir arkadaş bu şoförlükte çalışamıyor. Artı istenen şeyler oluyor. O da araç sahibinden isteniyor. Araç sahibi de sizden ne istiyor? Sağlık raporu, sürücü belgesi falan. Hani sigorta için istenen normalde bir işte neler varsa araç sahibi de sizden bunları istiyor ki sizi sigortalı yapıyor. Bakanlık tarafından daha onaylanmadığı için yasal değil. Peki vergi ödeniyor mu? Gizli kaçak köçek bir iş yapılıyor mu? Hayır, kaçak köçek hiçbir iş yok. Vergisi de ödeniyor ki fazlasıyla ödeniyor ve müşterilere de gayet iyi davranılıyor. Müşteriler de gayet memnun gördüğünüz gibi. Uber yolcularının en büyük isteği şu: taksicilerin daha düzgün davranması Ve çeteleşmemesi. Ana tema bu. Eğer bu olduğu takdirde taksicilerle alakalı zaten bir sıkıntı, bir sorun yok. Taksicilerin o kadar çok videosu var ki dolandırma videosu var, işte saldırı videoları var falan. Bunları ben yayınlamamaya çalıştım ve yayınlamadım da. Çünkü bir tane yayınladım sadece. Bu tür videolar onları bizden soğutur. İyi taksiciler var ve onların da hakkını yemeyelim. Kötü Uber'ler de var. Onlar da hakkımızı çalmasın. Vatandaş ne isterse herkes ona saygı duymak zorunda. Sonuçta siz de bir tüketicisiniz. Dışarı çıktığınız zaman cebinizden para verirken nereye vermek istersiniz? Onu bir düşünün. Kendinizle empati kurmaya çalışın. Ben videolarımı çektim. Umarım videoları beğenmişsinizdir ki beğenmeyen çok fazla var. Olsun, can sağlığı diyoruz. Ben bir emek harcadım arkadaşlar ve gerçek bir emek harcadım. Yani gerçekten bir emek harcadım. Ben oraya girmek için çok uğraştım. Şimdi e, yakın zamanda da bir taksici videomuz geliyor. Ben bir de takside çalışacağım. Bu sefer taksideki yolcuların görüşlerini alacağım. Şimdi bana soranlar oluyor. Instagram'dan yazanlar oluyor. Diyor ki e, nasıl çalışırız? Biz oraya girmek için şartlar nedir? Bu işe girsek haftalık ne kazanırız falan filan. Arkadaşlar bana bunları sormanıza gerek yok. Sormayın da lütfen, rica ediyorum. Yalvarıyorum artık. Çünkü ben Uber yetkilisi değilim. Benim olayım şuydu. Ben Uber'e girdim. Bir hafta çalışmak videosu hazırlamak istedim ve insanlar Uber'le ilgili ne düşünüyor bunu almak istedim. Bu, bu kadar. Daha fazlasını benden beklemeyin. Beni yerden yere vuran bir arkadaşımızı gördüm ben orada. Hikmet diye bir arkadaş. Arkadaş böyle yazmış da yazmış. Seni şikayet edeceğim. Hadi sıkıyorsa bir tane daha yayınla da falan da filan da al işte. Yayınladım. İstediğin yere de istediğin şikayeti yap. Arkadaşlar biz YouTube politikası üzerinde videolarımızı yapar yayınlarız. Eğer bir sıkıntı görürlerse zaten YouTube bizi kaldırır yayından. Bir, bir telif koyar, bir şeyler yapar ama e, biz YouTube politikalarını, sözleşmeyi okuduk ve oradaki geçen herhangi bir maddeyi aşarsak o zaman işte e, bir sıkıntı olur ve video yayından kalkar. Ama senin şikayetini video yayından kolay kolay kalkmaz. Çünkü ben gizli hiçbir şey yapmıyorum. Benim yaptığım şey video çekiyorum ve yolcudan rica ediyorum, izin alıyorum. Eğer izin verirse videoyu yayınlıyorum. Tabii bu izin alma yerleri falan filan onları yapmıyoruz. Montajda kesiyoruz. Siz sadece izlemeniz gereken yerlere kadar yapıyoruz. O yüzden sen istediğin yere şikayet edebilirsin. E, o konuda hiçbir korkumuz yok. Rahatız. Kimseyi savunduğumuz da yok. Bunda da bilgin olsun. Siz ne zamandan beri Uber kullanıyorsunuz?
Bir yıl falan aşağı yukarı ya.
Bir yıl.
Yani aslında şöyle çok fazla, yani normalde kendi aracımı kullanıyorum da ehliyetimi kaptırdığım için işte bu altı ay toplu taşıma, işte Uber, taksi bunlara mecburum.
Geçmiş olsun. Taksi mi Uber mi?
Ee, yani nasıl diyeyim? Ya mesela biz şimdi uzak bir yola gideceğim için daha konforlu bir aracı tercih ediyorum.
Ya da aradaki farkları sorsam. Aha. İşte tercih mesela neden Uber?
Ama hani o ya benim şey kaygım yok tabii. Biraz şey diyorsunuz yani kadınlar daha çok tercih ediyor. O hani hem şoförün bilinmesi hem kurumsal yapı olması. Yani daha çok güven veriyor olabilir.
Güven sebeplerden biri diyorsunuz.
Yani bence en önemli sebep de o. E bir de nakit.
Aha.
Yani cebinizde atıyorum belli bir meblağla dışarı çıkıyorsunuz. E şimdi gideceğim yol uzun, cebimdeki nakiti vermek istemiyorum. Kredi kartımdan alıp çekebilirim. Ya hem öyle ama o zaman mesela Uber'de şey yapıyor. Çok trafik olan lokasyonlarda işte çarpı sistemi var ya.
Aha.
Hani fiyat sabit değil bildiğim kadarıyla Uber'de.
Değil tabii ki. E, yollarına göre değişiyor ama
Ama şimdi takside de böyle bir avantaj var. Ha, tamam bekleme yazıyor şey yapıyor ama e, çağırdığınızda atıyorum yani olmayacak bir para da talep edilmiyor takside.
değil mi?
Bunları söylemek lazım.
<coughs> Hani işine gelirse gibi oluyor biraz Uber'de de o da. Hani giderim ama bu fiyata.
Puanlama sistemi olayı da nasıl buluyorsunuz?
Nasıl abi?
Puanlama sistemi.
Puanlama sistemini ben çok kullanmıyorum. Zaten genelde yani dediğiniz gibi bir prosedürden geçen insanlar olduğu için hani bir aksi bir durumla karşılaşmadım şimdiye kadar.
Karşılaşmadınız. Bir yıldır kullanıyorsunuz, karşılaşmadınız.
Ben hiç- Yok yok ben öyle hani aracın belki temizliği falan yani bir bindiğim araç vardı.
Aa, çok ilginç.
O gerçekten çok kirliydi yani.
Bak, bugün ikinci duyuşumuz. Yani en çok şikayet bundan alıyoruz.
Yoksa
Aracın kirliliği.
bu sıra çok taksi falan hani toplaşma falan kullanıyorum. İşte bu muhabbet birkaç abiyle geçti. Şey diyor zaten hani Mart'ta bekleyeceğiz diyor. Olmadı biz de Uber alacağız falan hani bir şey dediğin gibi hani savunmuyorlar tam adam akıllı.
Değil mi? Mesela e, yıldız çok önemli ya.
Evet.
Yıldız dört buçuğun altına düştüğü zaman sistem kapatıyorlar şoförü.
Ha sizin şey anladım.
Tabii yolcunun da kapanıyor. Yani yolcunun da dört buçuğun altına düşmeyecek şeyin de. Aksi takdirde bu yolcudan yolcu olmaz diyorlar ya da bu şoförden şoför olmaz diyorlar. Böylelikle ne olacak?
O da dört buçuk çok şey değil, kritik bir seviye değil mi ya?
Dört buçuk hakikaten herkes aynı şeyi söylüyor. Bana göre de çok yüksek geldi. Niye öyle?
Yani manyağın biri iki tane yolculukta kafayı taksa sana.
Ya iki taneyle de olmuyor tabii. Yüzdeler üzerinde düşüşler, puanlamalar oluyor. Benim mesela şu an dört seksen. Uber'i nasıl buluyoruz?
Ver abi, rahat, çok rahat.
Ne zamandan beri kullanıyoruz?
İki ay falan.
Sorumuz şu. Neden taksi değil Uber?
Abi lüks diyelim.
Nasıl?
Lüks.
Sadece o mu?
Ya rahat da üç. Ya sadece o değil.
İsimler?
Emre, Ata, Yusuf.
Hastalığı kanser olsaydı diyorsun şu durumda artık.
Diyorsunuz.
Ne gibi bir hastalık abi?
Aplastik anemi diye bir hastalık.
Ne, na- nasıl bir şey yani?
Yani bağışıklık sistemi çocuğun e, iliğin üretmiş olduğu hücreleri düşman kabul ediyor ve öldürüyor. Öldürüyor, öldürüyor. Yani, yani iliği çalışmıyor. İliği yok çocuğun. Yani bunun Türkçe karşılığı kırmızı kan, beyaz kan, trombosit üretmiyor vücut.
İyiliği yok. Nerede yatıyor abi?
Gazi Osman Paşa'da.
Ne kadar zamandır demiştin?
sekiz ayı doldurmak üzereyiz.
Ve hijyen çok önemli diyorsun.
Tabii şimdi bağışıklığı yok ki. Şurada gördüğünüz her türlü şeyden etkileniyor ve yo- yoğun bakımlık oluyor.
Şeyden mikrop kapabilir.
Yani hiç bağışıklığı yok.
Yaş kaçtı?
on üç.
Allah sağlık evet.
İşte bu Salı günü ilik nakli oldu iki üç gün evvel. Bir altı ay daha bağışıklığı baskılandığı için olmayacak. Bu arada tabii iliğini de iki hafta içerisinde tutması gerekiyor. Ondan sonra bir altı ay devamlı yoğun bir kontrol var. Aşağı yukarı her şey yoluna giderse bir ay, bir buçuk ay sonra taburcu olacak.
İnşallah.
Ama günlük kontrole gidecek. Şimdi günlük kontrole gideceği için de benim devamlı işten izin alıp Her gün kontrole gitmem gelmem çok zor.
Evet.
En azından işte diyeceğim ki ya taksi beklemek için uğraşmayın. Taksiyi hemen ben gönderiyorum diyeceğim. Kapıya gelmiş inin diyeceğim. İnecek gidecek gelecek.
İcabında kredi kartıyla da ödüyorsun uzaktan.
Ben zaten kredi kartı ödüyorum.
Ay ne güzel. Uber mi taksi mi?
Ya, ein krasser Reise muss sein.
Ya şimdi şey yönden çok rahat kardeş. Ee, Uber, ben daha demin taksiyle geldim buraya. Otelden taksi çağırdım. on beş dakika taksi bekledim. Bir taksicilere biniyorsun.
Bir şey diyemem.
Vallahi adam elli numaradan şey öttürüyor. Gecede bir taksiciye bindim. Bak onu şeye anlat. YouTube'a. Lan adam bir hikaye anlattı bana, ağladım.
Ne dedi?
Cebimde de iki bin euro para verdi, verdim ona, indim.
Nasıl yani?
He? Ya bir
Sen iki bin euro verdin taksiciye.
hatta üç bin, iki bin dedim rezil olmayayım diye üç bin euro verdim.
Nasıl yani ya?
Ya öyle bir vallahi ağlattı beni adam.
Ne diyorsun be abi?
Aa, çok.
Neden Türkiye?
Neden Türkiye? Çünkü bilmiyorum, çok ucuz burada.
<laughs> Hadi ya.
<laughs> Evet.
Aa, biz de çok pahalı diyoruz.
Ha? Yok, burada daha ucuz. Şey, e, Amerika onlar çok pahalı.
Öyle mi? Ha. Nerelere gittin? Amerika'ya gittin başka?
İngiltere, İngiltere gittim.
İngiltere.
Amerika gitmedim.
Ha, gitmedin. Ay, İngiltere'de zaten Amerika gibi değil mi?
Evet, İngiltere gittim.
Yani şartlar olarak aynı değil mi?
Evet, İspanya,
Türkiye ucuz diye sevdim burayı.
Türkiye ucuz, evet.
Çok ilginç ya. İlk defa Türkiye ucuz diyen biri gördüm.
<laughs> Senin sakal maşallah çok güzel ya.
Ne?
Sa- sakal.
Ay, <laughs> teşekkür ederim. Sağ ol. Sakat güzel ama kelim.
Yok ama o şimdi sen daha şey görü görünüyorsun.
<laughs> Saç yok.
Aa, gangster.
Eyvallah. Adamsın.
Aha.
Hey. Uber'den memnun musun?
Uber.
Aha.
Evet, taksilerden daha iyi bence.
Neden daha iyi? Yani neden taksi değil de Uber?
Önce Uber daha konforlu, daha geniş.
Başka? Başka?
Taksiciler hala şey yapıyor musunuz?
Evet.
Aa, o zaman
Sen onu rahat konuş. Keseriz biz. Sıkıntı yok.
ha, taksicilerin vallahi hiç sevmiyorum ya.
<laughs>
Her zaman.
Neden? Ne bir şey yaşadın mı?
Vallahi bugün yaşadım.
Bugün.
Evet.
Aa, ne yaptı? Gezdirdi mi?
Benden hani in bin on lira diyorlar ya.
Evet.
Ben evde bir şey bıraktım. Çıktım. Şey dedi. Meter mit, e, o şey meter kullanılıyor ya met, met, miter.
Metal?
Ha, o şey.
U S B.
E, hayır hayır. Şey sayıyor, parayı sayıyor. Ne diyorsunuz?
Ha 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 tamam. Tamam, bozuk para.
Ha. Evet, o onu kapatmadı. Tek devam ettik.
Ha, taksimetre.
Taksimetre, evet taksimetre.
Tamam.
Devam, e, devam ettik. Sonra benden e, hesap ne kadardı? on on beş liraydı. Sonra benden niye yirmi lira almak istedi.
Ya al işte ya.
Yani beş lira tamam, sıkıntı yok da ama
Ayıp ya. Vallahi ayıp ya.
sor, söyleseydi, düzgün söyleseydi ben verirdim. Ama şey diyor.
Kazıklamaya çalıştı.
Evet.
Yabancıyım diye. Her zaman oluyor.
Çok ayıp, çok. Vallahi işte on, ondan sonra diyorlar ki Uber niye geliyor?
Bence çok büyük ayıp.
E kardeşim Uber sana gelir.
Evet. Evet. Aynı şey de ben, ben aynı şey dedim ona. Siz bu şeyler yapacaksanız Uber bence yani her zaman Uber kullanmalıyız.
Ne dedi? <laughs>
Kızdı. Taksi, taksilere binmeyin o zaman. Ben de tamam binmeyeceğim zaten bu seferden sonra. <laughs>
Ya işte bak böyle böyle şey oluyor, gördün mü?
Zaten haberlere çıktı ya. Taksi çıktı ya haberlere.
Aynen, bir taksici de haberlere çıktı şimdi.
Bence Uber taksiden daha, çok daha iyi.
Ben Uber videolarını çekerken çok eğlendim. Çünkü çok değişik insanlarla, farklı insanlarla tanıştım. Güzel de şeyler oldu. Umarım emeğimin karşılığını alırım. Videoya lütfen beğen butonu tıklayın. Instagram'dan bana istediğiniz kadar ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Instagram adresim şu an şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Instagram adresinden bana rahatça ulaşabilirsiniz. Çünkü Instagram'dan hemen dönüş yapıyorum ben size. Ben orada e, bir kere kalkar kalkmaz ilk baktığım şey Instagram'daki mesajlara bakıyorum. Bana D M gelmiş mi? Hemen dönmeye çalışıyorum. E, bizi Instagram'dan takip edin. Çünkü Instagram'da yayınladığımız şeylerin bazıları normalde yok. O yüzden daha çok Instagram'dan duyurular yapıyoruz. Bize oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Çok yakında çok güzel bir videomuz gelecek. Bu video ile ilgili bilgi almak istiyorsanız Instagram'dan lütfen beni ekleyin arkadaşlar. Gerçekten çok önemli bir bilgi. Bomba bir video olacak. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik ne diyoruz o zaman? Devam.
Perspiration King.